Alex mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol!
Toronto'dan herkese merhaba. Babadan Oğula Fenerbahçe kanalına hoş geldiniz. Bu sefer Toronto'da birlikteyiz. Kayseri'yi 6-2'lik yendiğimiz maçı birlikte izledik. Çok güzel bir maçtı. Yani bu soğuk havalarda Fenerbahçe içimizi ısıttı. Oğuz Aydın'ın mükemmel performansı. Fenerbahçe'nin 6 gollü galibiyeti baba. Neler söylemek istersin?
Yani her şeyden önce hoş geldin demek isterim.
Hoş bulduk.
Toronto'ya hoş geldiniz. Ama sizin gelmenizle birlikte Meksika'daki güzel havayı getirmediniz. Meksika'daki soğuğu getirdiniz. Daha doğrusu buraya soğuklar geldi. Ama Fenerbahçe dediğin gibi 18 derecelik bir havada Türkiye'de, Kayseri'de, Kayseri Stadı'nda 6 tane golle yarım düzine kadar gol attı. Ve bu sene en fazla atılan gol zannedersem bir maçta atılan gol oldu.
Doğrudur. Başka 6 gol hatırlamıyorum.
Ondan sonra ve Fenerbahçe ilk defa ne dedik yalnız? Fenerbahçe maçını dedik çok rahat izliyoruz dedik. Ne zamana kadar? 3-0 iken dedim ki oh ne zamandır ilk defa dedim bak dedim bu kadar güzel Fenerbahçe maçı izlemiyorum dedim. Bu kadar rahat. Derken ne oldu? 3-2 oldu. Gene Fenerbahçe bizi şey yapmadı yani rahat bırakmadı.
Rahatı yok. Fenerbahçe taraftarına rahatı yok.
Fenerbahçe'ye rahat bırakmadı. Ondan sonra ama sonradan takım yani hakikaten yani kalite farkı çok fazla var. Bunu da kullanmıyor Fenerbahçe. İşte bizim kullanmadığımız Oğuz Aydınlar, Levent Timurlar, efendimiz daha onu kullanmadık.
Levent Timur mu?
Neydi onun adı?
<laughs> Levent Mercan.
Yani Levent Mercanlar. Ondan sonra ben de bilmiyorum.
Timur kim ya?
<laughs> Karıştırdık. Ondan sonra işte ne diyecektim? Bununla daha kullanamadığımız nice genç yeteneklerimiz var. Onlarla bazen daha iyi olabiliyor. Gene o maçlardan bir tanesiydi.
Peki yani
Oğuz Aydın neredeyse hat-trick yapacaktı.
Oğuz Aydın keşke hat-trick yapsaydı. Ben maç içinde de çok bekledim hat-trick yapmasını ama hat-trick'ten belki de daha önemlisini yaptı. En sonunda Szymański'ye yıllar sonra Szymański'ye gol attırdı zorla.
Skorer olmayan Szymański'ye skor yaptırdı.
Onu da kaçırabilirdi Szymański'ye. Allah'tan attı yani.
Tabii Hakim Ziyech nasıl kaçırmıştı bu maçta?
Evet. <laughs> Onun gibi dikebilirdi böyle kaleden yukarı.
Son maçta Bodrum maçında.
Ama Oğuz Aydın bence mükemmel oynadı. Saint Maximin'e şey olur mu? Rakip olur mu sence o pozisyonda?
Bence olur. Çünkü çok pozitif oynadı her şeyiyle bence olur. Yani tamam Saint-Maximin gerçekten çok olağanüstü bir adam. Yani kalite olarak karşılaştıramayız belki ama efektiflik ve kullanışlılık açısından karşılaştırabiliriz. Yani şimdi Saint-Maximin kaç tane gol attı? 3 tane mi ne gol attı?
3 tane golü var ligde.
3 tane gol attı. Oğuz Aydın bir maçta 2 tane gol attı. Bir tane de asist yaptı. Dediğin gibi 3. Neredeyse bulacaktı ve ilk defa 90 dakika oynadı.
Yani 5 dakika 10 dakika falan oynadı.
Yani Mourinho'yu zaten kullanmadığı için biz de daha önceden laf ediyorduk Oğuz Aydın'ı. Benim aklıma da şöyle bir şey geldi. Hızlı kanat diyorsun. Tadic'i ona çekip veya işte çift forvet yapıp En-Nesyri ile çift kanatları, yani bir kanat Maximin bir kanat Oğuz Aydın acaba yapabilir mi diye düşündüm.
Hayatta yapmaz, hayatta. Mourinho hayatta yapmaz. Bununla mutlu olacağız.
Yapılamaz mı peki yani? Güzel olmaz mı?
Çok çok rahat yapılır. Bence de güzel olur ama yani bak Mourinho'nun kafasında Szymański'nin yerine Mert Hakan var. Bugün de gördüğümüz gibi. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra Tadic'in yerine İrfan Can var. Ve İrfan Can'a da yazık oluyor. Biz bunu da buradan söylüyoruz.
Mert Hakan Yandaş'a ne diyorsun peki?
Mert Hakan Yandaş bence tabii ki yani Oğuz Aydın artık iki tane gol attı, bir tane de attırdı denecek bir şey yok. Tabii ki maçın adamı ama onun dışında hani ikinci maçın adamı dersen veya maçın görünmez kahramanı kimdi dersen bana göre Mert Hakan'dı.
Yani özellikle Szymański'nin bu performansını düşündükten sonra Mert Hakan bayağı iyi geldi.
Doğru. Çok doğru. Çok doğru ve her yerde ve çok güzel paslar attı. Hele o şey pası çok iyiydi yani dördüncü golde bizi rahatlatan Tadic'in ondan sonra çok güzel ayarlamalı zaman ayarlı bomba diyorum ben ona. Zaman ayarlı bomba tak diye bıraktı. En-Nesyri bile gol attı bu arada. En-Nesyri'nin ilk ayakla attığı da gol. Tebrik ediyoruz En-Nesyri'yi.
En-Nesyri'ye de biliyorsun manyak teklifler var. 32-34 havada uçuşuyor. Bu maçta da golünü attı. 60'a doğru gidiyoruz diyorlar En-Nesyri için.
Yok 38'i verene vereceklermiş ama
Ben 34'ü verene direkt yollardım ya.
ben 30'a yollardım.
32 <laughs> 30'a direkt yani olmadı yollar. Neyse onu daha konuşuruz. Maçı bitirelim bence. Kayserispor'un da maçtan sonra bir şeyi vardı. Göndermeli bir tweet'i vardı. Özellikle ilk penaltı pozisyonuna çok laf ediyorlar.
Ya bu ben hakikaten Türkiye'de insanların aklıyla ya dalga geçiyorlar ya da bilmiyorum yani ya da Fenerbahçe'ye bir bakış açısı gelişti. Fenerbahçe için doğru. Fenerbahçe'ye verilecek bir penaltı değil. Ama yani bu onun dışında Fenerbahçe'nin dışında herkese penaltı bu. Çünkü netice itibariyle sen ayağını atıyorsun, adam da geliyor ayağına vuruyor ve bu 18'in içinde gerçekleşiyor. Bu kadar basit.
Ya akan oyunu izlediğimde ben direkt penaltı dedim. Çünkü arkadan gösteriyordu kamera. Tak diye vurmuş gibiydi. VAR verince benim de kafam karıştı ama dikkatli bakınca şunu görüyorsun. Baldırı deli gibi oynuyor böyle şey. Arkadan fena bir darbesi var.
Ya bir darbe
Ayağını uzatıyor, ayağını bam diye vuruyor. O da penaltı yani.
ya işte Trabzon maçı hep aynı şeyleri söylüyorum burada. Trabzon maçında iki tane ikisi de bana göre penaltı değil. O iki penaltı veriliyorsa hala penaltılar hakkında konuşmanın hiçbir anlamı yok.
Bence. Hiçbir anlamı yok. Orada da adam vuruyor. Ne yapsın? Öldürsün mü yani? Fenerli bu. Çekip silah vursun mu yani? Ne yapsın?
Evet.
Ondan sonra bir de Kayseri'yi anlamıyorum. 6 tane gol yemişsin kardeşim ki yani maçı seyretsem belki 10 olurdu. O 10 bile olurdu yani. Fenerbahçe biraz becerikli olsaydı 10 olurdu.
Tabii tabii.
Bakma sen şimdi 3-0'dan 3-2 oldu. Bir tanesi, ikisi de kendi kalesine. Bir tanesi
Dzeko'nun bir tane yılın golü belki olabilecekti. Orta sahadan vurduğu direğe çarptı yani.
mesela olmadı. Ama yediğimiz golleri düşünsene, bir tanesi zaten kendi kalesine olduğu gibi saçma sapan yani Livakovic ama Livakovic'in konuşması lazım orada.
Djiku.
Livakovic bıraksana diyor. Öbürü de diyor ki konuşsana diyor. Ondan sonra olmuyor. Öbüründe de Livakovic'in yani çıkıp vurması gereken yerde vuramadı.
Orada Samet engelliyor Livakovic'i biliyorsun. Peki onu konuşmadık asıl. Yani Samet'in ilk 11'de olmasına ne diyorsun bu maç için?
Ya şimdi onun Samet'le alakalı bir mevzu değil. Temin onu anlattım aslında. Hocanın kafasında şeyler var. Hocanın kafasında stoper var. Kim stoper? İşte Çağlar. Ondan sonra Djiku, Becao, Samet.
Becao, Samet.
4 tane stoperi var. Becao'yu bir şekilde sevmiyor. Bir şekilde ağır buluyor. Onun için onu düşünmüyor.
Samet'e ne buluyor?
Çağlar da sakat. Ondan sonra onun için stoper de diyor ki ben Samet'i deneyeyim dedi. Ve fena da oynamadı Samet. Yani çok büyük hataları şimdiye kadar yok. Yani şu ana kadar bence idare eder. Geçen maçta gol attı biliyorsun.
Evet.
Bu maçta da maç 6-2. Yani
Yani birkaç yerde bence gene büyük hatası var da. Yani çok panik yapıyor. Tedirgin oynuyor. Kendine güveni yok. Mental olarak bence kaldıramıyor bazı şeyleri Samet. Ama çoğu Fener futbolcusu için de söylenebilir bu. Şey diyecektim. Penaltı demişken Tadic'in kullandığı penaltı nasıldı?
Tadic kendini buldu diyorum ben.
Böyle penaltı atabiliyordu. Geçen sene neler izletti bize ya.
Ama bu sene çok kendine güveni geldi. Verdiği pasları görmüyor musun?
Evet.
Resital yapıyor adam. Her maçta resital yapıyor. Yani dördüncü gol öyle kolay bir gol değil ha.
Evet.
Biraz gecikse offside'de kalacak En-Nesyri. Biraz erken verse zaten belki gol olmayacak falan yani. Hani tam öyle zaman ayarlı bomba attı adam.
Yani Tadic evet çok bambaşka bir seviyede oynuyor yani şu an. O yüzden Tadic'e diyecek bir şey yok. Dzeko da o golü atsaydı çok güzel olacaktı ama maalesef olmadı.
Bir de işte Fener'de bak Mourinho etkisi görülmeye başlandı. İnşallah o da devam eder.
Şimdi Fenerbahçe'nin her zaman golü düşünmesi lazım. Orta sahadan da olsa golü düşünmesi lazım. Dzeko'nun bunu yapması benim hoşuma gitti. Yani denesen ya bak olabilirdi, olamazdı, önemli değil. Önemli olan senin her an golü düşünmen. 6 olmuş önemli değil. 7 olsun, 8 olsun, sen golü düşün. Çünkü Fenerbahçe'den bizim istediğimiz bu. Ne diyorum? Beraber maç seyrettik bu sefer. Ne dedim ben sana? 5 oldu dedim. 6 olsun dedim. Ya ben hiç tatmin olmadım. 6 oldu ya 7 olsun falan dedim. Değil mi?
Evet.
Aynı açıklamayı Mourinho da yaptı. Ne dedi Mourinho? Dedi ki ama dedi 8 olmasını 10 olmasını beklerdim dedi. 6-2 olmasındansa dedi 8-0 olmasını, 2 gol yemeyi istemezdim dedi.
Hayalinizdeki takım mı diye sordu. Değil dedi. Çünkü benim hayalimdeki takım 3-0'dan sonra maçı 3-2'ye getirtip riske atmaz yani dedi. 3-0 olduktan sonra maçı öldürmesi lazım. 8'e 10'a kadar gitmesi lazım bu maçın dedi. Güzel tespitler. Niye düşüyor takım? O da anlamış değilim. Bir şey oluyor böyle. Bir anda geri çekiliyor topu, topla oynamıyorlar yani. Rakibe teslim edip geri çekiliyorlar. Mourinho da benimle alakalı bir durum değil diyor. Yani her açıklaması neredeyse böyle. Diyor ya benim takımım böyle uygun gördü herhalde diyor. Bence yanlıştı diyor. Kaç defa söyledi bunu. Gene aynı şey. Bir anda düşüyor, geri çekiliyor takım. Onu kırması lazım yani bir şekilde.
Takım şöyle diyor ya diyor biz nasıl olsa bunu bitirdik diyor. Bundan sonra diyor artık diyor bir şey olmaz diyor.
Evet.
Ama yani futbol öyle bir oyun değil. İşte bak kendi kalene atıyorsun, öyle oluyor, böyle oluyor. Fenerbahçe'nin şanssızlığı, bir de üzerine hakemler var. Bu arada hakeme de bir parantez açalım. Hakem harika bir hakemdir. Böyle bir hakem olsun ben Fenerbahçe açık ara şampiyon olur derim. Bu hakem Fenerbahçe'yi tutmadı ama normal adam gibi bir yönetim gösterdi. Bütün kararlarında işte burada ne söylüyoruz? Adamlar itiraz ediyorlar. Kayserispor işte diyorsun işte açıklama yaptı, göndermeli falan filan. Ya adamlar 5 dakika kafadan seken topa penaltı diye itiraz ettiler ya.
Var da baktı.
VAR'da baktı. VAR'da baktı. Hakeme geliyorlar diyorlar penaltı değil mi? Adam diyor ki penaltı değil diyor. Kafadan sekmiş diyor. Hala itiraz ediyorlar. Neyine itiraz ediyorsun ya? Yani iyi al bir penaltı verelim sana yani. Ondan sonra diğer pozisyonda eline çarptı diyorlar. Eli kapalı daha ne kadar kapatacak yani bu eli? Eli böyle duruyor şeyin Kostic'in.
Evet.
Ona da itiraz ettiler. Çünkü neden? Fenerbahçe'ye olunca el kapalı da olsa açık da olsa hakemler verir. Kafadan da olsa bir taraftan da olsa ne taraftan olursa olsun çarptı mı verir.
Öyle oluyor. Yani Galatasaray da biliyorsun 1-0 Bodrum Spor'u yendi. 10 kişiye karşı zar zor. Onu da birlikte izledik seninle.
Yani iki takım arasındaki sence en büyük fark ne? Veya fark var mı? Ne düşünüyorsun?
<laughs> Şimdi şey diyorlar. Fenerbahçe'nin yaptığı transfer ataklarından sonra Galatasaray'da Arda kardeşleri tekrar futbola kazandırmayı düşünüyor diyorlar. Çok doğru işte bu.
Comeback yapsın, geri gelsin. Efsane ismi.
Aradaki en büyük fark hakem farkı.
Evet.
Yani bugün ben orada seninle tartıştık, hala da tartışırım. Bana göre o kırmızı kartlık bir pozisyon değil.
Ama herkes kırmızı doğru diyor.
Ben demiyorum. Çünkü bu kırmızı kart işte iki tane bakış açısı var. Diyorum ya, bir Fenerbahçe'ye bir bakış açısı var, bir de Galatasaray'a. Galatasaray bakış açısında onlar öyle diyorlar. Öyle insanları da öyle yaptılar. O hale getirdiler. İnsanlar bakar kör oluyorlar. Ya el insaf, birazcık adamın ayağına bastığından dolayı sen kırmızı kartla oyun dışı bırakıyorsun ya. Bu doğru bir şey değil. Kırmızı kartın doğru bir kullanımı değil bu. Bu olmaz yani. Bu olmaz. Kimse bana bir şey diyemez.
Volkan Hoca da aynısını söyledi maçtan sonra. Yani ilkini çok ucuza verdin dedi. İkincisi de yani ayağına bastı basmadı belli değil dedi. Onun için oyundan atıyorsun yani.
Tabii çok az bir basma var orada. Belli bile değil. Yani ben bastığını da sen diyorsun aa biraz bas. Biraz bastı. O varla bilmem neyle şunda bunda biraz bastı diye. Bir de öbür adam zaten her pozisyonda kendini yere atıyor. Öbür adama bir defa baştan sarı kart vermek lazım ki o şeye, Torreira'ya. Ondan sonra düşünmek lazım.
O kurala ne oldu? Ben onu anlamıyorum. Futbolda kalktı mı kendine yere atan sarı yok mu artık? Yani hiç uygulandığını görmedim son dönemde.
O Galatasaray'da uygulanmıyor. Canım sen atarsan bak nasıl uygulanır görürsün.
Yani uygulaması lazım artık. Bazı şeyleri çok abartı yapıyorlar. Hiçbir şey demiyor. Osimhen'in çok kaçırdığı fena pozisyonlar var. Hiç beklenmedik bir şekilde.
Hiç beklenmedik değil. Osimhen hep kaçırıyor ama çok pozisyona giriyor ve çok kaçırıyor. Göze batmıyor. Yani mesela işte Avrupa maçında iki tane gol attı ama iki tane de %100 kaçırmıştı. Ama o iki tane attığı için kimse, dediğim gibi bir bakış açısı var Galatasaray'a, efendime söyleyeyim Galatasaraylı futbolculara. O bakış açısı her yerde devam ediyor. Bugün ona bakarsan Bodrum'un bir tane penaltısını vermedi. Bana göre penaltı. Arkadan ittiriyor.
Evet.
Yani bunun Icardi'ye verilen penaltılara baksınlar ya. Icardi'ye verilen penaltılara baksınlar, ondan sonra konuşsunlar. Kimse öyle söylemiyor.
Ama her şeye rağmen 90'da direkten döndü top.
Hmm, evet.
Yani şans da önemli bir faktör futbolda. Golü de atan bizim Batshuayi biliyorsun.
Yani Batshuayi'nin de işte kafayla attığı sayılı goller var.
Kafayla attı bir de.
5 mi ne oldu? <laughs> Adam bizdeyken hiç kafayla gol atamıyor. İlk defa bizde kafayla gol atmış ömrü hayatında. Ondan sonra 3 tane veya 4 tane gol oldu. Bu da 3. veya 4. golünden bir tanesi herhalde.
Ama Ocak ayına güzel vaatlerle girecek bir Fenerbahçe görüyorum ben. Zaten oyununda toparlamış bir Mourinho var. Biraz aslında Avrupa'da aslında daha çok göreceğiz nasıl bir Mourinho olduğunu. Şu an ligde toparlamış gibi Fenerbahçe nasıl oynaması gerektiğini anlamış gibi duruyor. Benim Mourinho'dan gördüğüm o. Zaten açıklamaları vesaire de çok iyiydi. Dönüm noktası belki de Trabzon maçıydı. Yani orada herkes Fenerbahçe olmanın ne demek olduğunu anladı diye düşünüyorum. Onun devamını görüyoruz bu 6-2'de de. Kostic senin sol bekin çok güzel bir gol attı mesela.
İşte ne demiştim ben sana? Kostic iki tane orta yapsın, işte iki tane topa vursun dedim. Bak onu yaptı. Bir tane gol attı. Bir tane de penaltı yaptırdı.
Defansını ben çok beğenmiyorum ama.
Evet, biraz defansı aksıyor. Doğru. Evet.
Değil mi? Ona yapacak bir şey yok.
Evet. Yapacak bir şey yok. Ya Fenerbahçe 6 atsın da iki tane yesin ya. Çok problem değil.
Peki yani Avrupa'ya da birazdan konuşuruz ama yani bu sol bek meselesi canımı sıkıyor benim. Çünkü Avrupa'da adamımız yok.
Şimdi
Oğuz Aydın mesela yok Avrupa'da.
Fenerbahçe'nin en önemli gündemi Talisca değil.
Nasıl değil ya?
Fenerbahçe'nin <laughs> en önemli gündemi Ronaldo da değil.
Şey mi? Ronaldo.
<laughs> Çok büyük takımız. <laughs> Sol açık.
Messi mi? Ne? Kim? <laughs> Sol bek.
Sol bek, özür dilerim. Sol bek. Sol bek alacak Fenerbahçe.
Hmm.
Ya o Zelinski falandan bahsediyorlar. Onun tarzında birisini alacak. Ya bir tane daha bir adam var bu Mourinho'nun istediği de onun parası çokmuş herhalde. Ya onu alacak.
Ya para mevzu olmasın artık ya.
Bilmiyorum işte. Yani
Mevzu paraysa çözsün yani Ali Koç ya.
Ali Koç'un çözmesi lazım.
Ben artık şu lafı duymak istemiyorum çok pahalıymış diye yani.
İşte Medine gelecek. O bir
Ya Medina'ya varamadık. Ne yapayım ben orta sahayı? Bana golcü lazım. En-Nesyri olmadı ya. Ya bu maçta da hani 6-2 oldu diye yanlışları konuşmayacak değiliz yani. En-Nesyri'nin o gol hariç ki o golü de atsın artık yani. Başka yaptığı bir şey yok.
senin peki Dzeko'nun var mı? Bir de direkten dönen topu var Dzeko'nun. Dzeko'nun da yok. Yani 6 tane gol var bak. Forvetinden senin yani santrforun bir tane gol atmış. Ve buna 30 milyon 35 milyon para veriyorlar bu arada. Anti parantez. Bu da iyiymiş.
Ya ben anlamıyorum. Bizim görmediğimiz ne görüyorlar bu adamda. Ama ben direkt satarım. Bazıları diyor uyum şeyi şöyle böyle daha bak bu kadar veriyorlarsa demek ki bir şey vardır bu adamda diyor. Ben ona hiç katılmıyorum yani. Göz var. Bizim izlediğimiz şeyler var. Gördüğümüz kadarıyla En-Nesyri olmadı bu takımda. İleride olabilir mi? Ne kadar ileride olacağına bağlı. Şimdi bir tane çocuk alırsın. Onu da 10 yıl geliştirirsin. 10 yıl sonra süper forvet olur yani. Şimdi En-Nesyri benim şu an ihtiyacım var. Şu an 30-35 veriyorlar.
O yüzden ben direkt gönderip hani Griezmann diyorlar mesela, çekerdim.
Yani ben o Griezmann değil de Talisca çok güzel olur. Talisca'ya ne gerek var falan diyorlar.
Griezmann'ı istemez misin?
Ya Griezmann'ı ben çok biliyorsun, yani ben Griezmann hastası bir adamım. Çok isterdim. Ama son zamanlarda ne oynuyor bilmiyorum. Oyun yani çok kırılgan bir futbol var çünkü teknik bir futbolcu. Eğer gücü yoksa istemem. Yani Fenerbahçe'nin ona ihtiyacı yok. Zaten bizim mesela Tadic çok beğeniyoruz. Harika oynuyor. Acayip paslar atıyor ama yeri geldiğinde toplara vuramıyor. Yeri geldiğinde güçsüz oluyor. Şimdi aynı şekilde Dzeko harika, süper. Onun kariyeri hiç kimsede yok. Harika bir golcü. Onun üzerine belki golcü yok. Ama yeri geldiğinde işte olmuyor. Ne diyoruz? Ya burada işte güçsüz kaldı. 40 yaşında adam bu kadar şey tempoyu çıkartamıyor diyoruz. Bize böyle güçlü, kuvvetli birisi lazım.
Yani bence forvet için öyle birisi olabilir ama Griezmann, Talisca, Dybala bu konuşulan isimler arasındakiler
Aa, Dybala'ya mesela hastasıyım. Dybala kesin gelsin, gelebilse keşke.
keşke gelse. Yani isimler güzel. Bunları ama yapacak vizyon var mı Ali Koç'ta? Onu da göreceğiz.
Ali Koç Ali Koç bilmiyorum. Ali Koç şeye bile, Talisca'ya bile ya ben çok istemiyorum falan diyormuş. Hele bırak Ali Koç'u işte millet bile diyor ki ya bu Talisca'ya diyor gerek var mı diyor. Ya böyle bir şeyi dediğin anda zaten bu adamla ben futbol konuşmam. Ya ne demek gerek var mı ya? Talisca gibi bir adamın olacak. Sen diyeceksin ki ya gerek var mı?
Tabii canım.
Ya sen takımı Talisca'ya göre yaparsın ya. Yani Talisca öyle bir adam. Hele Türkiye Ligi'nde.
Aynen öyle. Seni şampiyon yapacak direkt bir adam yani. Beşiktaş tek başına yapmıştı. Fenerbahçe'nin istememe gibi bir lüksü yok. Sadece ne yani şimdi Arabistan'daki oyuncuların hep öyle bir problemi var. Ne kadar paraya gelecek? Bütün mevzu bunun etrafında dönüyor.
Bir işte bir de hani orada biraz rahata alışmışlar. Hani ne olacak? Bir alışabilecek mi?
Yani
Adaptasyon süreci ne kadar sürecek gibi.
çok rahata alıştığını düşünmüyorum ben. Çünkü Ronaldo'nun işte takım arkadaşı yani. Ronaldo sabah akşam çalışan bir tip.
Bir de biliyorsun 25 maçta 25 gol atmış. Yani sonuçta her maçta gol atabilmen için de bir şeyler <laughs> yapman lazım yani.
Bomboş da bir adam olamazsın yani. Ama tabii burası Fenerbahçe. Kimler kimler geldi oynayamadı. Ama Talisca bence gelse bu ligi mahveder, ezer, geçer diyorum.
Ronaldo için de demiş ki Ronaldo benim arkadaşım Mourinho. Tam demiş orta yerde Portekiz'de İstanbul, Arabistan'ın ortasında İstanbul. Bir demiş özel jetiyle gelir, yemeğimizi yer, beraber yemek yeriz falan demiş. Konuşuruz demiş. Zaten telefon açmış. Sana ihtiyacım var. Gel burada beraber yeni bir challenge yapalım. Sen Arabistan'daki challenge'ının süresi bitmedi mi daha hala diye Ronaldo'ya bir kılçık atmış. Ama Ronaldo ne cevap vermiş? Göreceğiz.
Çok zor yani, çok döndü sosyal medyada da Ronaldo ama gelse süper olur.
Ama çok imkansız gibi duruyor.
Yani evet, çok para. Çok para. Çok.
Çok para ama yani şunu demesi lazım. Ben parayı yemişim parayı. Ben Mourinho hocamla geleceğim. Hani bu bir şey.
Noktayı koyacağım.
Noktayı koyacağım hem de bir nasıl denir o gönül borcu mu? Yani aynen o tarz bir yaklaşımla gelir ve Fenerbahçe'de de hani bu kadar insan ona şey yapacak, sevgi gösterisinde bulunacak.
Gönül borcumu da ödeyeceğim. Hem de evet, yani Fenerbahçe gibi bir kulüpte de noktayı koymak bence hani ben olsam Arabistan'dan daha ziyade Fenerbahçe'de noktayı koymayı düşünürüm.
O da hoşuna gidebilir. Ya ki ben şöyle bir iddiam var. Ronaldo gelirse Fenerbahçe'ye noktayı koymaz zaten.
Bir 5 sene daha oynar.
Tekrar <laughs> canlanır yani. Gücüne güç gelir. Yani kafamdaki gibi bir Ronaldo olursa ama Dzeko'nun böyle oynadığını gördükten sonra Ronaldo'yu da görmek istiyorum yani. Dzeko yapıyorsa Ronaldo da bir şeyler yapar diye düşünüyorum.
Ronaldo çok daha fazlasını yapar ya. Yani Dzeko biraz hani boyu da var.
Evet.
Ronaldo biraz daha adam ikonik bir adam yani biliyorsun ki. Çok kendine bakan bir adam. Çok kuvvetli bir adam.
Abi de Tadic ne ortalar çıkartır ne paslar verir Ronaldo'ya. Düşünsene yani ya.
Vallahi ikinci bir Özil vakası olur.
Valla ya Tadic de 30 tane asistini yapar sezon başına.
Tadic'le de anlaşma yapmışlar.
Tadic zaten sürekli diyor ben Fenerbahçe'de futbol bırakmak istiyorum diyor.
O, sonrasında da diyor teknik direktörlük veya işte sportif anlamda bir şeyler yapmak istiyorum diyor.
Ya yakışır bence. Ama
Dzeko da aynı şekilde bir dahaki seneye Dzeko ile anlaşmışlar yardımcı antrenör olarak.
yani bu maç hakkında başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, çok güzel bir maçtı. Bütün maçlarımız böyle olsun inşallah.
Maçın adamı da Oğuz Aydın diyoruz zaten.
Tabii maçın adamı Oğuz Aydın, Mert Hakan, Tadic.
Peki o zaman Mert Hakan Tadic dedin. Hemen şeye geçelim. Slavia Prag.
Evet, çok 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 önemli bir maç bu.
Sıradaki maç değil mi? Hem de deplasmanda.
Deplasmanda ama mecburen Beka'yı koyacak. Zannedersem Samet yetişmedi. Yetiştim yoksa.
Samet Avrupa'da yok galiba.
Avrupa'da yok. Beka'yı koyacak.
Diğeri
Diğeri Osayi'yi koyacak. Osayi var zaten.
stoper diğeri.
Ondan sonra diğeri yok.
BK ne?
Mert koyacak işte sol beki.
E
Djiku.
ha Djiku diyorsun.
Djiku, Beka, Mert, Osayi.
Djiku BK yani stoper iyi.
Evet.
O zaman ikisi oynayabiliyorsa sıkıntı yok.
Ben orta sahayı çok merak ediyorum. Yani şu Szymański aşkı daha sürecek mi bilmiyorum.
Şimdi
Yani Szymański aşkında devam etsin hoca ama böyle ikinci yarı alsın.
bence ilk 11 başlatacak. Yani çünkü Avrupa'da Mert Hakan var herhalde.
Mert Hakan var. Ama işte onu merak ediyorum. Mert Hakan'ın bu performansından sonra ne yapacak?
Güzel oynadı ama ben Szymański bekliyorum ya.
Bilmiyorum.
Amrabat, Fred, Szymański.
Amrabat da Avrupa'da var değil mi?
Var var.
Var. Amrabat varsa aynen öyle.
Evet.
Ben de öyle bekliyorum. Yani Mert Hakan olsa daha iyi olur da bilmiyorum. İnşallah Mert Hakan'ı koyar.
Szymanski bekliyorum. Maxim'in iyi mi peki? Geri yetişecek mi bu maça?
Maxim'in yetişmesi lazım. Yetişecek diyorlardı ama bilmiyorum.
Eğer yetişmezse çünkü kim oynayacak orada? Oğuz Aydın da yok.
İrfan Can oynayacak ya. İrfan Can evet, İrfan Can sağlıklı.
İrfan sağlıklı mı?
İrfan Can Tadiç oynayacak. Orada bir sıkıntı yok. O En-Nesyri'yi gene koyacak büyük bir ihtimalle.
Dzeko'yu koymaz mı?
Dzeko'yu koymayacak.
Allah Allah. Ben Dzeko bekliyorum.
Ben öyle düşünüyorum. Sonradan Dzeko girer diye düşünüyorum. En-Nesyri şimdi golünü de attı en son biliyorsun.
Ya attı da yani.
Yani attı da yani attı.
Peki o zaman tamam, senin takımı anladık. Saint Maximin oynayacak mı dedim, bir orayı anlamadım. Yani İrfan Tadiç mi oynayacak yoksa Maximin Tadiç mi? Maximin İrfan mı?
Maxim'in eğer iyileşirse ki iyileşecekti bilmiyorum da iyileşirse Maxim'in oynar.
Evet. Tadiç'le. O zaman İrfan oynamaz.
Tadiç'le. İrfan oynamaz tabii. İrfan'ı zaten koymuyor hoca biliyorsun.
Prime İrfan'ı izleyemiyoruz yani. Bu da yazık.
Çünkü İrfan'ı Tadiç'in yerine koyuyor.
Hem şeyle anlaşmışız.
Tadiç de çok iyi.
Hem İrfan'la hem Osayi ile anlaşmışız. Ben öyle duydum.
Evet. Osayi ile belli değil, İrfan'la kesin. Ama Osayi'de de bayağı gelişme kaydedilmiş. Osayi'nin İngiltere'ye hala gitme, kız arkadaşı İngiltere'ye gitmesini istediği için kız arkadaşını dinleyip İngiltere'ye gitmek istiyormuş. Ama bir taraftan da Fenerbahçe ve Osayi de Fenerbahçe'yi de sevdiği için biz seni bırakmak istemiyoruz. Sen bizim artık evladımızsın demişler. Öyle olunca da Osayi'nin çok hoşuna gitmiş.
Aferin. Benim de hoşuma gitti.
Ondan sonra büyük bir ihtimalle anlaşacak diyorlar ama daha bir şey yok ortada.
Ya Osayi ile Düldül oynayacak dedin değil mi?
Benim bildiğim.
Sağ bek sol bek.
Evet.
O Düldül çok kötü ya.
Düldül sol bek oynuyor yalnız. Sol bek de daha iyi sağ bekten.
Ben beğenmiyorum hiçbir yerde. Yani o Yusuf Akçiçek'i falan bence takıma adapte etmesi lazım bir şekilde.
Şimdi onları kimi bildirdi bilmiyorum ama yani kendisi de söylüyor.
Bak mesela çok önemli bir şey söyledi. Kimse de bunun üzerine durmuyor. Benden önceki koçlar homegrown diye bir şey var. Senin altyapından yetişmiş oyuncu olması lazım Avrupa'yı bildirmen için. Avrupa'yı bildirme kadro şartları var. İşte kadroda toplamda 26 kişi mi 25 kişi mi neyse 5 tane en az homegrown olması lazım. O 5 tanesinin 2 tanesi işte 16 yaşın altından beri sende olması lazım gibi kurallar var ve Mourinho dedi ki benden önceki hiçbir koç bunu önemsememiş dedi. Çünkü böyle oyuncu yok elimizde dedi. Bu kategoride yazdırabileceğimiz bir şey yok. Yazdıramayınca da ne yapıyorsun? Kadroyu boş bırakma zorunda kalıyor.
Onu dolduramıyorsan 26 kişilik kadro. 5 kişiyi bulamadın mesela. 16 kişiyi 20 kişi submit edebiliyorsun sadece.
Hmm.
O 5 kişiyi ismini veremiyorsun ama bunu Mourinho yapacağı bir şey yok. Yani önceden altyapıdan oyuncu çıkarmış olman gerekiyor bunun için. Bundan bahsetti hoca. Bu da işte Fenerbahçe'nin hani Ali Koç geldiğinden beri vizyon vizyon diyor. Vizyonun nerede olduğunu çok basit bir şekilde göstermiş oldu. Dedikten sonra senden bir skor tahmini alalım Slavia Prag için.
O deplasmanda mı?
Deplasman olursa evet.
Ha, o zaman deplasmanda ise 2-1 alırız.
2-1. Çok iddialısın.
Çok iddialıyım çünkü başka şansımız yok. Bak bu maçı eğer berabere bitirirsek Avrupa'ya güle güle.
O zaman golü kim atacak? Ve dakikası?
Golü En-Nesyri dakika 16.
Dakika 16. Ben de söylüyorum. Ben maalesef 1-1 diyorum.
Aa, o zaman Avrupa'ya veda ediyoruz.
Maalesef yani ederiz etmeyiz o başka bir şey ama ben 1-1 diyorum. Golü de kimden bekliyorum? Szymanski diyorum. Dakika 65.
O zaman her maçımız bir diğerinden güzel olsun inşallah. Hadi bize eyvallah diyerek kapatıyoruz.
Bizi dinleyen herkese teşekkürler. Siz de yorumlara yazın. 6-2'lik maç nasıldı? Bir sonraki maç kaç kaç biter? Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.